Sonra bir elektronik ateşleme yaptım motora. Elektronik
Kendime yeni bir vosvos aldım.
Vosvos'la nasıl bir ilişkisi varsa oturdu bir şeyler yaptı. Konuştu monuştu herhalde, anlamadık. Direkt çalıştı.
Direksiyon ve torpido yok.
Arabayı sattık ama ilişkimiz kopmayacak inşallah.
İnşallah. Sen dedi beni tanımazsın ama ben dedi seni dedi tanıyorum.
Aynen. Takipçindim ben.
Takipçinim dedi. Sana... Evet arkadaşlar, yeni macera başlıyor biliyorsunuz. Venom gitti. Geçen köyde bir kapalı garajdayız. Bir araba bulduk. Ve Mehmet arkadaşımız bizi sağ olsun misafir etti. Ve kendimize yeni bir araba aldık mı?
Aldık.
Anlaştık arkadaşlar. Mavi bir tane vosvos aldık.
Hayırlı olsun.
Bugün günlerden cumartesi, pazartesi günü kısmetse noter yapacağız. Araba bu. Gel bir arabanın etrafında bir dolaş istiyorsan.
Araç biraz tanıdık geldi mi sana Feyyaz?
Kardeş, senin arabayla benim arabanın renginin ortası. Şimdi birkaç sıkıntılarımız var. Onlardan bahsedelim. Bahsedelim mi?
Bak.
Bak kapısı. Direksiyon ve torpido yok.
Direksiyon yok, torpido yok.
<laughs> Kapı döşemesi yok.
Kapı döşemelerimiz yok.
Aslında hepsi var da.
Hepsi var. Arkada falan takılı. Döşemeleri sıfır yapılmış.
Ama hepsi halledilir.
Hepsi halledeceğiz onları. Güzel. Vurdurduk. Şuraya bir nişan aldık. Nişanı göster. Çalıştırdık arabayı. Duvara şöyle bir yağ bir fırlattık ufaktan.
Olur öyle şeyler olur.
Onlar olur. Şimdi arabanın muayenesi yok arkadaşlar. Bizleri neler bekliyor? Önce muayeneye sokacağız. Trafiğe tekrardan sokacağız arabayı. Bir muayene macerası. Görkem hiç gülme. <laughs> Seni bekliyor. Muayenelere sen götürüyorsun arabayı.
Fark eden bir şey olmuyor.
Muayenelere sen götürüyorsun. Nereden? Samsun'dan mı gelmişti araba?
Aynen. Aslında Kırşehir'de başladı hikayesi. Bir alay komutanı sıfır olarak almış.
Biz de Kırşehir'i
Ondan sonra
Bir de Kırşehir'e buradan selam olsun Kırşehir'e de.
severiz.
Oraya da bir
Vosvos satmıştık.
arabanın ben üçüncü sahibiydim. Siz dördüncü sahibi olacaksınız. Öyle çok el değişmiş bir araba değil.
Bu arada arabaya daha biz işte Clio ile buluştuk.
Sen dedi beni tanımazsın ama ben dedi seni dedi tanıyorum.
Aynen. Takipçindim zaten.
Takipçinim dedi. Sana da araba hani satmak dedi güzel olur. Öyle bakalım anlaştık. Biliyorsunuz Venom gitti. Kaşıntılar başladı. Her zamanki gibi. Şimdi biraz da bununla uğraşacağız. Hatta şöyle bir aramızda bir sözleştik. Nisan'da askere gideceğim biliyorsunuz. Nisan'da da arabayı tekrar buraya getireceğim. Bu aydan sonra biraz.
Aynen öyle. <laughs> Arabayı sattık ama ilişkimiz kopmayacak inşallah.
İnşallah. Sen şimdi biraz motordan istersen bahset.
Ömürlük bir arkadaş oluruz.
Motora neler yaptıklarından.
Motoru ben ilk aldığımda dediğim gibi hiç yağını değiştirmemişlerdi. Katran bağlamıştı. İlk yağını söktüğümde çok şaşırdım. Sonra bir elektronik ateşleme yaptım motora. Elektronik ateşleme yapınca baktım bir güç var arabada. Böyle koltuğa yapıştırıyor, gitmek istiyor. Dedim buna ben neden daha iyisini de yapmayayım. Sonra komple motoru indirdim aşağı. <laughs> Yarım motor dediğimiz pistonlara, gömleklere kadar söktüm. Bunların en iyi sekman denilen Amerikan sekmanlardan taktım. Motoru komple kendim bir arkadaşla Kadosan'da bir ustanın yardımıyla birlikte topladık. Sonra tekrar taktım yerine. Şimdi öyle gaza basınca böyle koltuğa yapıştırıyor ivmelenmeden gitmeden 1.6'nın gücü.
Bir altının gücü. Şimdi şeyden bahsetsene. Arabayı arkadaşlar şimdi hani akünün kutup başları söküktü.
Aynen.
Yani direksiyon falan yok diye biz dedik uğraşmayalım.
Direksiyon falan yok ve elimizle çevirdik falan böyle açarken.
Evet, elimize çeviriyoruz. Şimdi ilk aküyü kutup başını elektrikçimiz Görkem yaptı. Çalışmadı.
Evet, çalışmadı.
Sahibinde de çalışmadı.
Sonra dedik ki sahibi geçsin, onu seviyordur belki falan. Bende de çalışmadı. Ama işte adamın Vosvos'la nasıl bir ilişkisi varsa oturdu bir şeyler yaptı, konuştu konuştu herhalde, anlamadık. Direkt çalıştı.
Tek var ilk Şaban abinin bir anısı varmış.
<laughs> Tek maçta çalıştı.
Bir tane sıkıntılı bir motor varmış, tamam mı? Ondan sonra. Şaban abi bir şeyler yapmış arkada. Almış tornavidi alternatörü doğru vurmuş böyle. Beni demiş mahcup etme çalış sen demiş, marşı basmış çalışmış ha. Aynısı oldu bende de.
Aynen öyle. Ya öyle iki silindir çalışarak Antalya'dan İstanbul'a gelenler var ya. Öyle vefakar bir araba ki yani kolay kolay yolda bırakmıyor.
Evet. Aynen öyle.
Hani bir vida sık, karbüratör ayarı yap, bir bakmışsın araba seni gideceğin yere kadar götürüyor.
Arkadaşlar biz aslında ben sana şöyle söyleyeyim. Ben Eskişehir'den bir tane araba alıyordum. Sunrooflu bir araba kaçırdım.
Hı, doğrudur.
Geçen 2 gün önce. Birisi aramış benden önce. Dedim o öncelik ondadır dedim. Gitti aldı. Senin arabayı ben hayatımda hiç Letgo'dan hiçbir şey almadım. Arkadaşlar ilanda ben araba hala almamaya devam ediyorum bu arada. Sahibinden asla araba almıyorum. Hep sahipleriyle Letgo'dan.
Kısmet işte, nasip.
İlk defa.
Ben de hiç sahibinden.com'a koymadım bu arabayı.
Ha, aynı bizim gibi.
Açıkçası hiç koymadım.
Ben hiç oradan araba almam.
Letgo'ya koydum ama Letgo'da da inanılmaz bir şekilde bu arabanın şeyi var. Durmadan bu arabayı mesaj atıyorlar. Letgo'da başka ilanlarım da var ama hep Vosvos'a.
Evet.
Letgo'da vosvos severler varmış. Bunu da öğrenmiş olduk.
Var var. Benim dün gece kız arkadaşım bana söyledi, attı.
Söyledi attı. Ya.
Başka bir ilan attı ama. Ben de Letgo'ya girdim, vosvos yazdım. Çıktı. Bir de aynı anda sana mesaj attı.
Tam onu söyleyecektim.
Evet, gece aynı anda ikiniz de
<laughs>
Uyandı mı mevzuyu?
Aynen uyandım zaten, baktım arkadaşlar dedim.
O ağaç.
<laughs>
Birbirlerinden haberleri yok, aynı arabaya yazıyorlar. Dedim herhalde çapraz falan yapacaklar.
İşte yok, birbirimizden haberimiz yoktu.
<laughs>
İkimiz de araba arıyoruz ya.
İkimiz de araba alıyoruz aynı anda aldık.
E işte. Yalnız saatte çok normal bir saatte. O saatte üçümüzün de ayakta olması garip bir hikaye.
Değil. Saat gecenin 3'ünde
3-4 aralarında yine konuşuyorduk yani.
Ya ben normal uyumuyorum. Bu da benim peşime uyumadı.
Ben de uyumuyorum, siz de uyumuyorsunuz.
ya kaşıntı başladı. Tofaş mı alalım, Golf 1 mi alalım, Vosvos mu dedik. Gene bizi bildiğimizden Vosvos'tan.
Yok yok, hocam. En güzeli ya, yapabiliyorsun.
Evet. Arkadaşlar araba bu. Bakacağız, yapacağız yine beraber. Biraz bu yaza kadar durur. Hemen vermeyiz bunu. Bu rengi falan da güzel. Bu biraz durur. Şimdi torpidoyu ne zaman yapacağız?
Torpidoyu ne zaman yapacağım? Pazartesi günü.
Bak videoda kayıttasın he. Sonra.
Pazartesi günü torpidoyu yapacağım.
Tamam.
Takacağız.
3 gün içerisinde halledersin herhalde o işi.
Ondan sonra
Yani.
maksimum o civarlarda sürer zaten. Çok uzun sürmez.
Yani çok da sıkıştırmak istemiyoruz.
İyi bakalım.
Yok, sıkıntı değil ya. Dediğim gibi gelin siz de bulunun isterseniz.
Sıkıntı yok ya. Çalıştırayım arabayı.
Tanışın.
Çalıştır.
Çalıştır dene. Bakalım çalışacak mı? <laughs>
Gel. Ben arabayı biraz diyorum ileri alayım, o da direksiyonu çeviriyor geldi.
İstersen geri al. Direksiyon çevir.
Gel Görkem bakalım çalışacak mı? Çevirsen direksiyonu.
Direksiyon benim zaten.
Gel gel. Gel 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 gel.
Gel korkma gel. Gel gel gel. Çek çek.
Çek çek oraya çek.
Gel öyle.
O. Evet. Torpidosuz araba ama direksiyonsuz, torpidosuz.
Direksiyonsuz. <laughs>
Kardeşim anahtarını ben sana vereyim tekrardan. Anlaştık. Kendime yeni bir vosvos aldım. Tamirat tadilatta diyor ya. Kendime yeni bir araba aldım.
Yeni araba aldım. Aynen öyle.
Evet, hadi bakalım. Artık benimsin. Evet arkadaşlar, kaç dakika oldu video?
8.
8 mi? 10'a tamamlayaydık ya. Neyse. Bizden bu kadar. Video bundan sonra noterdir, yapmadır, muayenedir bilmem ne proje devam ediyor. Yine zaten bayağı görüşürüz. Kafanı ben senin ağrıtırım.
Aynen öyle. Hiç sıkıntı yok. Her zaman dediğim gibi arayabilirsin, sorabilirsin, söyleyebilirsin.
Ama yalnız yağ kokusu hiçbir şey yok ya koku moku. Farkında mısınız?
Dediğim gibi motor çok iyi yaptım.
<laughs>
<laughs>
İyi bakalım, tamamdır. Takipte kalın. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Evet.
Tamam baba. Tamam sen hallet. Kaç kilometre araba?
Araba şu anda o motor <laughs> üzerinde değilken 10, üzerindeyken 20.
Zaten motor
Doblon üzerindeyken de bir 5 de öyle.
Doblonun üzerindeyken bir 5 yaptı.
Arkadaşlar saat gece 1 civarı falan. 1.30-2'ye doğru geliyor. Saat 7'de buluştuk. Arabanın işlerini halledelim diye. Anca bu saat. Şimdi kokoreççiye geldik. Şöyle söyleyeyim. Sağ olsunlar yalnız bırakmalar. Kapıya kadar getirdiler. 2 Clio, bir Vosvos. Geldik. Şimdi karnımızı doyuruyoruz burada. Gecenin ikisinde yani bir tane şöyle söyleyeyim. Bir tane araba aldık. 5 tane dost kazandım öyle söyleyeyim. Şöyle de göstereyim ekibi. Bu arkadaştan aldım arabayı. Ters oluyor. <laughs> Kamera ters diye. Şöyle. Bakalım hep beraber bir şeyler yapmaya çalıştık. Ha, burada da Görkem var. O da tıkınıyor gerçi. Tabii istediğimiz verimi alamadık. Neden alamadık? Elektrik işlerini Celil abiye bırakacağız. Oraya da götürmem gerekiyor. Şaban abiye götüreceğim. Bunların videosu hep beraber seri olarak gelecek. Yeni video, yeni arabanın yeni videosu bu kadar. Anahtar da burada. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun tekrar, güle güle kullan.
Amin. Hadi bakalım. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Şimdi biz biraz da atıştıralım, yemeğe devam. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> YouTuber'lar yapıyor öyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Videonun serileri gelecek. Takipte kalın.